Herkesi uzanır pozisyona alıyoruz. Herkes uzanır pozisyonda. Eller tavana bakacak şekilde. Ve çalışmamıza başlıyoruz. Derin bir nefes al. Ben bugün bu meditasyonda şifalanmaya niyet ediyorum. En yüksek hayrım için yüksek benliğimle buluşmaya niyet ediyorum. Alanıma hiçbir negatif enerjiyi kabul etmiyorum. Alemlerin Rabbine hizmet etmeyen, onun ışığında olmayan hiçbir enerji benim alanıma giremez. Söz mühürdür ve sözlerimle alanımı mühürlüyorum. Alanım temiz ve yalnızca ışığa açık. Derin bir nefes al ve kendini müziğin sesine bırakıyorsun. Şöyle derin bir nefes al. Bedeninin rahatlığını hisset. Hisset, akıştasın. Tam şu anda gidecek hiçbir yer yok, yapacak hiçbir iş yok. Kendin için buradasın. Şifa için buradasın. Tüm enerji kanallarının açılmasına niyet ediyorsun. Güç bizimle, alemlerin Rabbinin sonsuz enerjisi bizimle. Ve bu meditasyonda o kanalı aktive edeceğiz. Ellerin, avuç içlerin tavana bakacak şekilde iki yanda. Bedenin o kadar rahat ki, o kadar huzurda ki. Sanki şu anda bembeyaz bir ışığın içinde uzanıyorsun. Avuçlarına odaklandığında, avuçlarında müthiş bir enerji var. Odaklan ve avuç içinin tam orta noktasında, nokta şeklinde masmavi, daha önce görmediğin güzellikte mavi bir enerji spiral çizerek ilerliyor. İki avucunda da spiral şeklinde oluşan masmavi bir enerji var. Ellerinden içeri baktığında evrenin sonsuzluğunu görebiliyorsun. Sanki iki elin evrenin sonsuzluğuna açılan bir kapı. Tam şu anda bütün bedenin masmavi bir enerjinin içinde. İçinde beyaz, mavi, mor, farklı farklı renkler, farklı farklı güzel enerjiler var.
Ve sesli bir şekilde söylüyorsun. Önümde, arkamda, sağımda, solumda, geçmişimde, geleceğimde, bildiğim, bilmediğim, gördüğüm, görmediğim, duyduğum, duymadığım, tüm negatif enerjileri tüm zamanlarda, tüm mekanlarda ve tüm boyutlarda alanımdan uzaklaştırıyorum. Alanım sadece ruhuma, özüme açık. Ve şu anda kendini bembeyaz bir elbiseyle evrenin sonsuzluğunda süzülürken görüyorsun. Ve şu anda evrende süzüldüğünü hisset. O kadar hafifsin ki bembeyaz elbisenle bembeyaz süzülüyorsun. O süzülme hissini hisset. Elinde o kadar güzel bir enerji var ki şimdi ellerini kaldır. İki avucun birbirine bakacak şekilde birbirine yaklaştır ama avucun birbirine değmesin. Ellerindeki enerji daha da büyüyecek. Hatta ellerindeki iki enerji o kadar büyüyor ki sanki elinin içinde, avuçlarının içinde kocaman bir enerji topu var. Hisset onu. Ve şimdi ellerinle bırak ellerin dans etsin. Ellerin o enerjiyi hissetsin ve büyütsün. Ellerinle büyüt o enerjiyi. Şu an elinde o kadar güzel bir enerji var ki bırak yansın. Sen bunu hak ediyorsun. Bu senin enerjin, biliyorsun. Hepimiz şifacıyız. Hepimizin içinde sonsuz güç var. İnsiye olman gereken tek bir kanal kalbinde zaten. O da tek bir kaynaktan akıyor, ellerine. Hisset ellerinde. Şimdi ellerini kalbine koy. İki elin kalbinde olsun. Şimdi ellerinden kalbine enerji aksın. Kalbin senin elektromanyetik alanın, yani enerjinin ana noktası, kanalın orta noktası. Şimdi kalbini gör. İki gözünün önünde kalbin var. Kalbinin rengini gör ve avucunun içine kalbini al.
Ve kalbinin muhteşem bir güzellikteki pembe rengine dönüştüğünü gör. Sanki üzerindeki bütün siyah küçüklü noktalar yok oluyor. Şu an kalbin bembeyaz, mavi mavi, öylesine parlıyor ki hisset. Hisset. Kalbinin nasıl güzel parladığını gör. Ve şimdi ellerini boğazına koy. Boğazından öyle bir mavi enerji akıyor ki hisset o mavi enerjiyi boynunda. Sanki orada açılan yeni kanallar var. Sanki orada açılan enerji o kadar güzel akıyor ki hiçbir yere takılmıyor. Hisset boğazındaki mavi enerjiyi. Ve ellerini başına koy. Ellerin başında ve ellerinden başına mor ve mavi karışımı bir renk akıyor. Ve lütfen sesli bir şekilde söyle. Ben kanal olmaya açığım. Ben kaynaktan ayrı değilim. Ben kendime güveniyorum. Çünkü içimdeki kaynağa güveniyorum. Şimdi başının arka kısmını hisset, enseni. Sanki böyle ensenden çok büyük bir ağırlık uçup senden gidiyor. Ensenden ve omuzlarından kalkan böyle bir ağırlık var gibi. Ve bedeninden ayrılıyor. Ve sen daha da hafifliyorsun. Şimdi ellerini karnına koy. Göbek deliğinin biraz üzerine. Ve ellerinden karnına o kadar muhteşem sarı bir ışık akıyor ki sanki orada bir güneş doğuyor. Hisset o güneşi ve söyle, kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Hatalarımla, yaptığım güzelliklerle. Ben insanım, hatalar yaptım, yanlışlar yaptım. Ama bir adım öteye geçmeye niyetliyim. Işığı seçiyorum, aydınlığı seçiyorum ve kendimi affediyorum. Ve ışığımla ilerlemeyi seçiyorum.
Ve ellerini biraz daha aşağı kasıklarına koyuyorsun. Şimdi o kadar derin bir nefes al ki kasıkların şişsin, izin ver. Nefesini kasıklarında hisset. Ve sanki nefesin bir su. Sanki şu anda kasıklarında su var. Sanki kasıklarını dolaşan, yıkayan, sağdan sola giden su var. Hisset o suyu. Ve sanki o bölge suyla temizleniyor. Sanki orada artık bir okyanus var. O kadar güzel bir okyanus ki parıl parıl parlıyor. Kasıklarında bir okyanus var. Masmavi akışta. Ellerin biraz daha aşağı insin. Üreme organında. Yaşamı kabul ediyorum. Olduğu gibi. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Hatalarımla, güzelliklerimle. Ve şimdi tam o kök çakrandan, kuyruk sokumundan aşağı doğru süzülen altın renginde kökler görüyorsun. Bırak dünyaya yayılsın. Dünyayı kabul ediyorum. Ve bütün nimetler için şükürler ediyorum. Ve şimdi bedeninin etrafında döne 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 bir enerji oluşmaya başladı. Sanki seni sarıyor ve dönüyor. Hisset onu. O kadar hafifsin ki spiralin içinde gibisin. Ve bu seni başka bir yere götürüyor. Bembeyaz elbisenle uçuşu hisset. Şimdi kendini müziğe ver. Müziğin sesinde uçuştasın. Evrenin sonsuz boşluğunda uçuyorsun. Tüm enerjin rahat. Bedeninde hiçbir ağırlık yok. Kuş tüyü gibisin. Ve yukarı doğru yükseliyorsun. Yüksel, yüksel, yüksel. Hisset. Zihninden düşünceler gelip geçebilir. Hepsi çok normal. Yükselmeye devam ediyorsun. Yüksel. Ve şimdi bedeninin dönüştüğünü hisset. Odaklan bedenine. Bedeninin her yanında karıncalanma, titreşim oluşacak. Hisset, bedenin yavaştan değişiyor şu anda. Ve sen bir ışığa dönüşüyorsun. Bedeninin ışık olduğunu hisset.
Şu an bir ışıksın. Formunu gör. Kendini ne olarak görüyorsun? Nasıl bir ışıksın? Ne renksin? Şeklin ne? Onu kabul et. Hisset. Süpersin. Derin bir nefes al. Gör kendini şimdi. O kadar güzelsin ki. O kadar özelsin ki. Şimdi o ruhunu hisset. Bu senin özün, bu sensin. Hisset. Bedeninin farklı yerinde farklı baskılar, titreşimler hepsi çok normal. Sadece şu anda senden bu enerjinin huzurunu hissetmeni istiyorum. Hisset onu. Ve şimdi bu ışık sana bir mesaj versin. Hadi ona beraber soralım. En çok ihtiyacın olan kelime ne? Hissedeceksin, hisset. Ve o duyguyu hisset. Ve şimdi o ışığın insan bedenini de baştan sona taradığını gör. Sanki bedeninde bir sürü kanal var ve her kanalı açarak ilerliyor. Ve sanki kanalların açıldıkça enerji alanın genişliyor. Derin bir nefes al. Hisset. Ve kendinin duyacağı şekilde lütfen ağzından çıksın. Işığımı kabul ediyorum. Şifayı kabul ediyorum. Çünkü ışık da benim, şifa da benim. Ellerimdeki gücü hissediyorum. Çünkü ben kaynağa bağlıyım. Kaynağa, alemlerin Rabbine sonsuz şükürler olsun. Şimdi o kaynağı hisset, hissedebilirsin. Onun sevgisini hissedebilirsin. O kaynağın, sonsuzluğun seni sardığını hisset. Çünkü sen buna değersin.
Ve bırak kendini onun sevgisinin içinde. Bırak kendini. Sonsuzluk, huzur, akış. Sen bu huzura aitsin. Şu an bedeninin her bir noktasında, her hücrende, her atomunda ışık var. Işıkta titreşiyorsun. O titreşimi hisset. Çok uzun zaman oldu bunu hissetmeyeli. Her bir hücreni köküne kadar ışık olduğunu hissetmeyeli o kadar uzun zaman olmuştu ki. Çünkü sen insan bedeninin ötesinde bu ışığa aitsin. Kaynağa aitsin, sevgiye aitsin, huzura aitsin. Şimdi ağzını kocaman aç ve ağzından bedenine derin derin nefesler al. Şu anda o kadar güzel bir ışık alanındasın ki bütün bedenine, bütün organlarına, bütün hücrene girsin bu ışık. Ellerini havaya kaldır, avuçlarını. Avuçlarından aksın, ağzından aksın. Bütün bedenine ışık alıyorsun şu anda. Gözlerinden yaşlar akabilir, bedenin titreşebilir. Hepsi çok normal. Ellerin havada, ağzın açık, ağzından nefes alıyorsun. Elinden, ağzından, bedeninin her bir noktasına. Hisset. Derin bir nefes al. Ve ışığa teşekkür et. Ve yavaştan ellerini indiriyorsun, ağzını kapatıyorsun, bedenini rahat bir pozisyona alıyorsun. Ve ışığa sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu yolculuğu yapan ruhuna teşekkür ediyoruz. Şifayı seçen ruhuna teşekkür ediyoruz. Kendi için adım atan ruhuna teşekkür ediyoruz. İnsan zihnine, insan bedenine teşekkür ediyoruz. Alemlerin Rabbine teşekkür ediyoruz. Sonsuz şükürler olsun. Derin bir nefes al ve yavaştan bedenine dönme vakti. Önce ellerini oynat, sonra ayaklarını ve yavaştan bedenine geri dönüyorsun.
Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Yine çok yoğundu. Yine çok yoğundu. Sizinle beraber yine ben de transa daldım. Çok güzeldi arkadaşlar. Bazılarınızın enerji formu o kadar güzeldi ki. Gerçekten çok farklıydı. Aramızda çok güzel ruhlar var. Herkes çok güzel ruh. Herkes çok güzel ruh. Bazılarımızın çok güzel görevi varmış. Herkesin görevini layığıyla yerine getirmesi dileğiyle diyorum arkadaşlar. Hepimize şifa olsun. Yorumlarınızı her zamanki gibi videonun altına yapabilirsiniz. Alma verme dengesi içerisinde bana destek olmak istiyorsanız, bana bir şeyler vermek istiyorsanız biliyorsunuz arkadaşlar ne yapacağınızı. Bir gün et ürünleri yemezseniz çok mutlu olurum ama yapamıyorum, medikal sorunum var diyorsanız da hayvanları besleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar ki bakın, çünkü meditasyon herkes yapmalı. Bu enerjiyi herkes hissetmeli. Ne kadar çok insan yaparsa, ne kadar çok kişi enerjilere açık olursa dünyamız o denli ileri gidiyor. Bu yüzden siz yorum yaptıkça videolar öne çıkıyor ki insanlar görüyor. Bakın meditasyon yapmaktan çok fazla korkan insan var. Onlara ışık olun. Ne kadar güzel hissettiğinizi onlar da bilsinler. Hepinizi çok öpüyorum. Siz de iyi ki varsınız. Herkes kendine çok dikkat etsin. Bir sonraki meditasyonda görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. En güzele emanet olun.